Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere çok güzel bir vlog çekeceğim ama bugün evdeyim. Bugün cumartesi. Yarın itibariyle kayak merkezine gideceğiz ve burada size video çıkarmaya çalışacağım. Tabii ki gün aktiviteleri olacak. Onları da sizlere göstereceğim. Şimdi çantamızı toparlayalım. Çantamıza ne koyacağım onları göstereceğim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ekipmanlarımı önüme dizdim. Sizlere göstereceğim. Şöyle çevirdim. Gördüğünüz gibi burada bir tane aksiyon kameram var. Bunu incelemesini yapacaktım ama yapmadım. Zaten bir tane bisiklet videosu koymuştum. Bu oradan kalma. Bir bunu götüreceğim. Bir de profesyonel kameramı götüreceğim. Bu fotoğraf çekmek vesaire için. Ama bununla da video çekeceğim yine de. Ama bununla genel olarak çalışacağım. Bir de zaten telefonumu da götüreceğim için orada çok da sıkıntı olmayacak. Ama bu kamerayı böyle götüremeyeceğim. Çantası yok. Çantasını götürmeyeceğim. Kendi çantama koyacağım ama bu poşet dos e, poşet şeyleri vardı bunun. Böyle patlatmalı, hani bilirsiniz. E, çok güzel şeydir. Ben bunu hasar vermedim. Sakladım. Bu normalde böyle parça parça geliyor. Şimdi bunların içine koyacağım. Ondan sonra gösteririm.
We are the goblins. We are the goblins. We are the goblins. We are the goblins. But they don't know who we are. Know who we are. We are the goblins. We are the goblins. We are the goblins. We are.
Evet, ekipmanlarımızı güzelce yerleştirdik. Başka bir şey yapmayacağım. Zaten e, genel olarak vlogu telefonumla çekeceğim. Yani bu kamerayla çekeceğim için bir şey yapmayacağım. Bunları da bu şekilde dizdim. Aksiyon kamerasını da yaptım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi kamerayı da yerleştirdim. Şimdi gereksiz gizlerini falan ayarlayacağım. Ondan sonra tamam. Oraları sizlere göstermeyeceğim. Arkadaşlar şimdi yola koyuldum. Ee, bayağı erken kalktım. Şafak operasyonu gibi. Kamerada belli olmuyor. Yine uyuyor. Saat sekiz gibi işte kalktım. Şimdi e, otobüse istikamet doğru gidiyorum. Konuşamayacağım. Tipim falan kaymış zaten. Orada görüşürüz.
Ne ya? Artık bana geldim oğlum. Araba çek. Oğlum öyle bir şey yok lan.
Aniden boşalmış buralar. Gençler şimdi kahvaltı etmeye geldim. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Allah!
Toplu koloni halinde işliyoruz.
Aynen bak biz şöyle geldik şuraya bir yere koyduk arabayı, o zamanlar tabii kardı burada. Şimdi yok.
Ama soğuk değilmiş yine güneşte. Neyse. Yay!
Yükseliyor.
Buradayız.
Yükseliyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda teleferiğe bindik. Ne oluyor lan?
Kalkıyor.
Huh. Gördüğünüz gibi.
Buradan düşersek bence ölmeyiz.
What just happened?
Bindin mi hayatında?
Keşke daha. İlk oluyor bunlar.
Benim de ilk oluyor. Benim de ilk oluyor. Gençler bayağı yükseldik şu an. Bayağı sıçtım ben. Ben sıçtım şu an. Ağır geç. Ağır yüksel lan.
He makes me sick. What just happened?
Ananı. Oğlum bunun altı demir kayıyor.
Bu çocuk
El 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 el.
Hadi ben düşsem kısa boyluyum, bir şey etki etmez de sen düşme.
Gençler şimdi kar motorlarını soracağız. Bakalım kaç paraymış. Tahmin alalım.
seksen beş.
Sen?
altmış.
Biri seksen beş diyor, biri altmış diyor. Ben en az iki yüz lira diyorum.
Ya siktir yalan.
Saatli. O motorun sıfırı kaç para biliyor musun sen?
Yenisini alırsın iki yüze. Ne bileyim ben şunu.
Kaç para?
Kardeşim sıfır almıyoruz, kiralıyoruz.
Kira işte tamam sıfırı elli, elli bin lira.
Vermezler ki onu. Bence onu önce bir yaş tutması lazım.
En dandiği ikinci eli bak.
Bir kere on sekiz yaşından büyük olman lazım İsmail.
Aynen bence öyle şartlar vardır onun.
Aa, ehliyet de isteyebilirler. Bakalım soralım ya.
Aha o tarafa da gidiyorlar teleferik.
Oğlum nereye ya?
Orada ne var?
Taşa mı vuracağız kendimizi?
Uuu dayı orası fena.
Oraya gitmemiz lazım ha.
Şş, soralım mı?
Sen şöyle geçsene benim. Hadi soralım. Kime soruyoruz? Etkili şurası mı? Gel.
Bence bunda yaş falan gerekiyor.
Kanka yaş vardır herhalde. Merhaba abi. Bizim yaşımız tutmuyor değil mi abi?
Tamam.
Tutuyor.
Tutuyor.
Fazla bile.
Fazla bile.
Fazla bile.
Kiralaması ne kadar ücret?
Bir kişi yüz T L, iki kişi yüz elli T L.
Ne oldu? Biliyordum böyle arkadaşlar.
Çıkalım mı?
Allah.
Bak.
Tura çıkarsanız fotoğraflarınızda indirim yapacağım.
O taraf. Kamera var zaten.
Ama baskı yapacak mı?
Kaç dakikası oluyor abi?
yirmi yirmi beş dakikası.
Buyur.
yirmi yirmi beş.
Baskı yapacak mı? Baskı. Ben baskı yapacağım sana.
Vallahi iyiymiş ya.
İyiyim işte, boş ver.
Sıfırlar kaç daha? Bunun elli bin var değil mi? Var. Ya var. Yemez.
Güzel bak.
Ha? Güzel makine değil mi?
Bilmek lazım.
Normal.
Tam ben kesin öleceğim ben bunu.
Şş, kaç dedi? yirmi dakikasına kaç dedi?
yüz dedi.
yirmi dakikası yüz mü?
Ha, yüz elli dedi, iki kişi iki yüz dedi herhalde değil mi?
Şöyle bir şey etsek. İki kişi binelim. on dakika. Kaç para oluyor?
Hadi taklaşın bakalım.
Evet gençler şimdi hız yapacak. Hadi bakalım. Yürü. Hiçbir şey değil lan. Binelim bence. Uçuş çok güzel olur ama. <laughs> Yunus düştü. <laughs> Oha, sandık nereye gidiyor? Sandık gidiyor.
Eyvah, duramayacağım.
<laughs> Yunus. Ha?
Bağlı şöyle. İndir o kocaman.
Ya ben şimdi Yunus ile bineceğim zaten.
<laughs>
Kanka senle bir gidelim biz ya. Oğlum bu nedir ya? Çok pis korktum. Uf, kamerayı tutamadım. Manyak bir şey. Bir daha kayacağım ama. Oh, düşecek gibi oldum da. Çok deli oldu ya.
Manyak bir şey ama yapmanız lazım kesinlikle. Hani böyle bir şey yapmazsanız yok yani, olmaz. Çok değişik bir şey. Oh, bakalım ben buradan çıkabileceğim mi şimdi, bir de o var. Böyle kocaman yerden ben bir daha ineceğim ama. Kesinlikle bir daha ineceğim. Ya frende bir şey de yok, hani böyle salıyorsun gidiyor. Düşsen bir de çok hızlı yani, inanılmaz hızlı. Kesinlikle bir şey olur. Uh.
Değil mi?
Berbat.
He?
Ölüyordum oğlum orada.
<laughs> Çek.
Düşsem ölürdüm kesin. Evet arkadaşlar, şu an dönüş yolundayım. Ee, saat yaklaşık yedi yedi buçuk. Ve ben saati <laughs> buraya kadar getirdim. Ee, daha önceden alışveriş merkezine gitmiştim. Şu an evdeyim. Eve gidiyorum. Eve gideceğim yani. Evin yolundayım. Daha önce de alışveriş merkezine gitmiştim. Oraları çekmedim. Neyse, eve gidince görüşelim. Buralar çok karanlık. Evet arkadaşlar, şu anda eve geldim. <clears throat> Ve sizlere vlogumuzu bitirmek için oturacağım buraya ve vlogumu bitireceğim. Öncelikle sizlere ne aldığımı göstermek istiyorum. Aslında çok fazla bir şey almadım. Ee, birkaç tek tük şey aldım. Zaten hani önemli olan bir şey alıp bir şey satmak değildi. Ee, orada eğlenmekti. Ve ben gerekli olan, yani gerekçesiyle eğlendim, güldüm. Ee, güzel bir gün geçirdim. Güzel bir e, vakit geçirdim. Şahsi olarak. Ee, <laughs> evet, burada bu şekilde e, bir <clears throat> kayak merkezi <laughs> fotoğrafımız var. Maalesef Enes'in gözü kapalı çıkmış. İki fotoğraf çekmişler. Enes'in ikisinin de gözü kapalı çıkmış. Benimse e, birinde açık birinde kapalı çıkmış. Öyle garip e, füryalı bir iş olmuş. Burada ise bir tane daha böyle bir kablo gibi bir şey aldım. Kulaklığım için hani Vatan'dan aldım. Yalnız Vatan'la bayağı uğraştırıyorlar. Yani şunu hani hiç yani hiç para değil bu aslında ama yani işte yok garantisiydi o falandı falan filandı derken bayağı iki saat yok kayıt etti, bir şeyler etti <clears throat> beni bayağı uğraştırdı. Bir de biraz yorgundu galiba kasadaki, bayağı biraz <clears throat> zorlandı. Ben de bayağı nedense şu an başım ağrıyor. Bilmiyorum artık, otobüste fazla ses vardı ve şu arkadaş aldım. Bu arkadaşları aldım. Bunlar da büyük, bayağı böyle yüz yüz on gibi, yüz on lira civarında bir indirime girmiş. O yüzden aldım. Ee, o kadar. Arkadaşlar şimdi e, son kelimelerimi söyleyeyim. Aslında hani bir şey almak, bir şey satmak değil de önemli olan. Zaten alışveriş merkezinin fazlasıyla çekmedim. Hani e, ihtiyaçlarımı falan alıp geri döndüm. Gerisinde <laughs> e, Davraz'da biraz yoruldum. Bir de orada bir dağa çıktım, tırmandım. E, <clears throat> onda yorulduğum için pek fazla dedim oralara, yani şeyim olmadı. Yorulmuştum çünkü. O yüzden pek oraları çekmedim.
Ee, bu şekilde biraz bilmiyorum artık kısa mı olur uzun mu olur nasıl olur ama ben gerekli güzel bir video çektiğimi düşünüyorum. Hem de kanalda ilk defa böyle dolu dolu bir vlog olmuş oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
On my back, thinking about these artists, trying to understand why the hell they bigger than Marvin.
Artists.
When Marvin got the flow and Marvin got the rhythm, why they ain't got Marvin?
Why? Uh-huh. Uh-huh.
Marvin just don't get it. Remember.